Bu soruyu görünce burada bunu çözeyim dedim. İşte baştan soruyu okuyalım arkadaşlar bir. Okudunuz mu? Tamam. Şimdi şunu e, kırmızı yapalım. Şimdi arkadaşlar bunun bir sürü yolu vardır bence hani. Ama en akla mantığa yakın olan bence şey kosinüs teoreminden yapmak. Şimdi şu uzunlukları bir kere x x desem dedim. Şimdi buradan sonra kosinüs teoremi yapacağım arkadaşlar. Bunun karesi otuz altı eşittir diyeceğim. Aslında yarım açı falan da kullanılabilir yani. iki alfaya alfa demiş. Neyse. X kare artı x kare eksi iki çarpı x çarpı x çarpı kosinüs alfa mıdır? Evet. otuz altı eşittir iki x kare eksi iki x kare çarpı kosinüs alfa. Şimdi ben bunu iki x kare parantezine alsam bir eksi kosinüs alfa neye eşit oldu? otuz altıya. Tamam. Güzel. Şimdi şuna bakalım. Ee, karesi otuz altı çarpı üç nedir? Şey, e, yüz sekiz eşittir x kare artı x kare eksi iki çarpı x çarpı x çarpı kosinüs iki alfadır. Şurada iki alfa var. yüz sekiz ne oldu bu sefer? iki x kare eksi iki çarpı x kare çarpı kosinüs iki alfa oldu. Gördük mü? Yine iki x kare parantezini alalım. bir eksi kosinüs iki alfa olur. Bu da neymiş? yüz sekiz eşitmiş. Bakın arkadaşlar şuradan iki x kare var. Burada da iki x kare var. Gördük mü? Şimdi ben bunları birbirine eşitlersem iki x karedir. Yani yalnız bırakalım, tamam mı burada? otuz altı bölü bir eksi kosinüs alfa. Neye eşit olur o zaman? yüz sekiz bölü burada bak. yüz sekiz bölü bir eksi kosinüs iki alfa olur mu? Bakın. Şu şu gitsin üç olsun. Şimdi bir var. biri yok etmek için ben yarım açıda neyi kullanayım? Şey, e, yarım açı formüllerinden hangisini kullanayım? Şimdi şu kenara yazalım bir. Kosinüs iki alfa neye eşittir? Kos kare alfa eksi sin kare alfa ya da kosinüs iki alfa iki kos kare alfa eksi bir kosinüs iki alfa eşittir diyelim şöyle bir eksi iki çarpı sin kare alfa. Şimdi bunun önünde eksi bir var. O zaman bu bunu seçsem daha iyi değil mi? bir eksi bir gitsin diye yani. bir eksi iki çarpı sin kare alfa mıdır? Tamam. Dağıtalım içeri hadi.
iki çarpı sin kare alfadır. Şunlar gitsin. Ne kaldı burada? iki çarpı sin kare alfa. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Şurası üçtü. üç eksi üç kosinüs alfa eşittir nedir? iki çarpı sin kare alfadır. E, sin kare alfa yerine de ben ne yazabilirim? bir eksi kos kare alfa yazabilir miyim? Evet. Dağıtalım hadi. iki çarpı iki çarpı iki kos kare alfa neye eşit oldu? üç eksi üç kosinüs alfaya. Hı. Şimdi şunu şu tarafa atalım. iki kos kare alfa eksi üç kos alfa ne oldu? Artı bir eşittir sıfır mı oldu? Çarpanlarını ayırma sorusu. iki kos alfaya kos alfa derim. Eksi bire eksi bir desem oluyor mu? Çarpımları bir oldu aynen. Şimdi şöyle şöyle yapalım. Nerede çözelim bunu? Şurada çözelim. iki kosinüs alfa neye eşit oldu? bire. Bir de kosinüs alfa neye eşit oldu? bire. Şimdi kosinüs alfanın bir olduğu değer nedir? sıfır derecedir. Burada peki kosinüs alfa bir bölü iki ise alfa nedir? altmış derece değil midir? Şimdi sinüs otuz bir bölü iki aynen altmış derecedir. Peki alfa sıfır derece olabilir mi? Olamaz. Bunu sildim o zaman. Alfa neymiş o zaman? altmış dereceymiş. Şuraya ben ne yazayım? altmış derece yazayım. Şimdi bana neyi soruyor bu arada? A B'yi soruyor. A B nerede? Şurası. İkisi soruyor yani. Şimdi arkadaşlar burası bir ikizkenar üçgen görüyorsunuz. Tabana indirdiğim dikme. Nerede? Heh. Şimdi şuradan tabandan geçiyor şeyden. Ay kalemin şeyi bitti. Sabahtan beri ders yapıyorum çünkü. Şeyden yani. Tabletten. Neyse. otuz otuz oluyor, tamam mı? Şimdi şurası ne olur o zaman? üç olmaz mı? Aynı açıortay ve kenar ortay oluyordu. İkizkenar üçgen tabana indirdiğim dikme. Şu tabii tam şuradan geçiyor yani. Öyle hayal edin. otuz derece otuz derece oluyor. Şimdi otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı ne olur o zaman? altı olur. altı. Yani birazcık uzatmış olabilirim. Ama böyle bir soruydu. Sizce kısa bir yolu var mıdır? Varsa yorumlara yazın. Hadi bay.